Çeksen yeter.
Baba siz bu alemde teksiniz biliyor musunuz değil mi bak.
Çekse yeter öbürlerine gerek yok. Lan fotoğraf çek fotoğraf.
Babanın emri olur ha.
Çekmeyelim çekelim.
Kuzu burada mı pişecek?
Çekmeyelim çekelim.
Aynen öyle yapacağız. Evet. Yansın baba akşama kadar Babanı yormasın.
Bu alemi yaşayacağız ya burada bir şey yok.
Hadi getirin kuzuyu.
Kuzuyu burada kesecektik.
Kuzuyu getirin.
Eğer ki böyle olduğunu bilsem burada kestirirdim onu.
Kimi kalır? Sen daha güzel geldin.
Böyle olduğunu bilseydim buranın ben buraya kuzuyu getirirdim.
Atacak yeri görüyor musun? Doğru.
Buraya getirirdim o kuzuyu ben.
Bir saat yerde mele yatacaksın hadi. Burada olur dedi.
He.
Aa, o kuzu buraya asılırdı böyle ne güzel mis gibi.
O kuzu gerçekten buraya asılırdı lan.
Baba kesene bereket.
Babanın emri olur ha.
Bu alemde tekiz yapacak bir şey yok.
Bu alem.
Allah'ın emri olur.